Peki elimizdeki Kur'an-ı Kerim'in tamam biraz önceki hikayesini anlattık. Efendimiz döneminde yazıldı kürek kemiklerine, derilere, porşümen kağıtlarına. Porşümen dediğimiz arkadaşlar inceltilmiş deri. İzmir'de Bergama'da üretilmiş. Bergama'dan geliyor porşümen. Ee, Mısır'da kralı papirüs yapraklarını Anadolu'ya göndermeyi yasaklayınca Bergama kralı tarafından üretilmiş. Böyle bir bilgi de var, aklınızda kalsın. Peki Efendimiz dönemindeki yazılan, kitap haline getirilen, çoğaltılan Kur'an-ı Kerim'le elimizdeki Kur'an-ı Kerimler gerçekten aynı mı? Bunu nasıl bileceğiz? Elimizde günümüzde Kur'an-ı Kerimler var mı? İngilizler arkadaşlar Mısır'a hakim oldukları dönemde Mısır'daki bazı kitapları kütüphanelerden alıp kendi memleketlerine getirmişler. İngiltere'de Birmingham Üniversitesi kütüphanesi var. Burada çok eski bir kitap olduğu biliniyor. Kütüphanede Kur'an-ı Kerim var. Sonrasında yapılan araştırmalarla biliyorsunuz geçmiş kitaplar veya geçmiş eserler incelenirken karbon metodu diye bir metot var. Bu metot kullanılır. Orada bulunan Kur'an-ı Kerim'in bin üç yüz yetmiş bir yıl önce yazıldığıyla alakalı belgeye ulaşıyorlar. Yani bu şu demek, daha Peygamber Efendimiz'den hemen sonra sahabe döneminde yazılmış bir Kur'an-ı Kerim olduğunu söylüyorlar. Şu an İngiltere'de bu kitap mevcut. Karbon metodunun arkadaşlar böyle yirmi otuz yıllık oynama oluyor. Diyorlar ki işte bin üç yüz yetmiş bir ile bin dört yüz kırk sekiz arası böyle bir ifade kullanıyorlar. Yani tek bir tarih veremiyorlar. Bu da Efendimiz'den sonra yirmi yılla kırk yıllık araya geliyor. Bundan daha orijinali ise iki bin on dört yılında bulunan bir şeydi. Yemen'de Ulu Camii var. Yemen nüshası diye bahsediliyor. Orada inşaat ustaları caminin tamirini yaparlarken orijinal Kur'an-ı Kerimler buluyorlar. Fakat bunun ne olduğunu anlamıyorlar. Daha sonra tamirata devam ettiklerinde caminin üst katında gizli bir oda buluyorlar. Bu odada bir sürü Kur'an-ı Kerim buluyorlar. O zaman deri üzerine yazılmış. Yani Kur'an-ı Kerim ve Kur'an-ı Kerim'in seksen sayfalık, yani seksen yapraklık daha doğrusu, arkalı önlü yüz altmış sayfa yapıyor. Böyle bir Kur'an-ı Kerim buluyorlar. Sonrasında cami imamı ve oradaki insanların girişimlerle diyorlar ki ya biz bu Kur'an-ı Kerim orijinal mi değil mi nasıl bakabiliriz? Girişime başlıyorlar ve Almanya'da Tübingen Üniversitesi'nden görevliler gidiyorlar. Tamam diyorlar, biz buna bütçe hazırlayacağız, para harcayacağız, araştıracağız diyorlar. Ve yapılan tespitlerde orada bulunan Kur'an-ı Kerim'in Hicri otuz bir ile elli dokuz yılına ait arasındaki bir yıla ait olduğunu söylüyorlar. Yani henüz Hazreti Osman dönemindeyken yazılmış bir Kur'an-ı Kerim'den bahsediyoruz. Sonrasında bu Kur'an-ı Kerim'i alıyorlar, karbon incelemesi yapıyorlar ve gerçekten orijinal Kur'an-ı Kerim olduğunu görüyorlar. İhtimal o dönemde insanlar Kur'an-ı Kerim bir tane olunca işte üçe dörde bölüyorlardı. Tek kişi değil de birkaç kişi birden okuyorlardı.
Ee, bu Kur'an-ı Kerim'in de seksen altı yapraklık nüshasını buluyorlar. Buna Yemen Sana nüshası diyorlar. Ee, bizim eski Diyanet İşleri Başkanlarımızdan Tayyar Altıkulaç diye birisi vardı. Bu adamın da bunun üzerine yaptığı araştırmalar var. İnternette video olarak Tayyar Altıkulaç diye girerseniz orada bu videoyu bulabilirsiniz. on beş yirmi dakikalık böyle güzel bir açıklaması var e, Tayyar Hoca'nın. Benim soy ismim, onun da ismi. Dolayısıyla Tübingen Üniversitesi'nde şu an bazı nüshalar var. Bunlar orijinal Kur'an nüshaları. Ee, geçen de bir talebem bununla alakalı bana bir şey attı. Abi dedi işte bir ateist arkadaşım var. Dedi ki işte bir yerlerde Kur'an-ı Kerim bulunmuş. Bu Kur'an-ı Kerim'de yüz yetmiş tane değişiklik varmış falan filan diye. Şimdi e, Sana nüshası diye, yani Yemen nüshası diye internete girdiğinizde Wikipedia'da bile çok rahat bunu bulursunuz. Tabii ki biraz önce yazım şekillerinden bahsettim. Bu Kur'an-ı Kerim'in de üzerine bir Kur'an yazılmış. Sonra ihtimal bazı değişik veya eksik yazılan yerler varsa bunlar düzeltilmiş. Fakat bu eksiklik anlam değiştirecek veya bizim anladığımız gibi değil. Biraz önce bahsettiğim yöresel olan, yani diyelim ki bir elif unutulmuş da bir anlama gelmeyen uzatmayla alakalı buna benzer ufak tefek böyle şeyler. Fakat dediğim gibi üst taraftaki Kur'an-ı Kerim değil. İhtimal e, kağıt eksikliğinden, porşömen eksikliğinden önce bir Kur'an-ı Kerim yazılmış. Ufak tefek bazı değişik, yani yanlış yazılan varsa onun üzeri çizilecek, çizilerek tekrardan yazılmış bazı kısımlar. Ee, onun altında zaten Wikipedia'da dediğim gibi bulursunuz. Yani bu değişiklikler böyle çok büyük anlam değişikliği veya şu bu değil. O kitabın içindeki bazı bölümlerle alakalı. Dolayısıyla bu Kur'an-ı Kerim'in orijinal olması da bize şunu gösteriyor. Yani elimizde Kur'an-ı Kerim'in orijinali var. Bu tarafta da yenisi var. İstediğiniz gibi kıyaslayabiliyorsunuz. Arkadaşlar, müsteşrik dediğimiz doğu ilimlerini araştıran insanlar var. Benden çok daha iyi Arapça, tefsir, fıkıh bilen insanlar var. Bu adamlar yıllarca araştırma yapmışlar. Kur'an-ı Kerim'le alakalı bir eksik bulamadıkları için bazen manalarında kaydırmayla alakalı ifadeler kullanıyorlar. Yani elimizdeki Kur'an-ı Kerim'le alakalı bir problemimiz yok. İçinizden gele gele güzelce okuyun. Dediğim gibi bu kaynakların hepsini tek tek verdim. Bilgiye ulaşmak çok kolay günümüzde. İstediğiniz gibi internete yazabilirsiniz. Bu kitapları bulabilirsiniz. İşte Taşkent nüshası var Hazreti Osman'dan kalma. Bugün bizim Topkapı Sarayımızda yine bir sürü Kur'an-ı Kerim örnek nüshaları var. Bütün bütün Kur'an-ı Kerim olmasa bile bazı sayfaları var. Aynı zamanda Muhammed Hamidullah Hoca diye çok kıymetli bir alim vardı. Bunun da Efendimizin krallara gönderdiği sureler, böyle yapraklar falan var. Bunların toplamasıyla alakalı çalışmalar var. Buralarda da bunları görebilirsiniz. Yani günümüzde ilme ulaşmak isteyen çok rahat ulaşabilir. Ee, bilgi olarak benim anlatacaklarım bunlar. Bunlar her yerde ulaşabileceğiniz, bulabileceğiniz bilgiler.